Değerli izleyenlerim merhabalar. Burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, değerli izleyenlerim, burada sizleri 3 katlı apartmanımızın ara katı olan 1+1 güzel bir ön cephe 1+1 tanıtmaya çalışacağım. Değerli izleyenlerim, bulunduğumuz konum olarak Aydın Didim deniz mesafesi 900 metre mesafede bir ara kat 1+1 güzel bir daire tanıtmaya çalışacağım. Değerli izleyenlerim, Didim'de düşünen, ihtiyacı olan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, burada görmüş olduğumuz gibi yüksek girişler, ön ve arka cephede 1+1'lerimiz mevcut. Bunların fiyatlarıyla üst katın fiyatları 100.000 TL fark var. Bunlar 100.000 TL'de giriş katları ucuz. Öyle söyleyeyim. Evet. Bahçe alanları düzeltilmiş, kullanmaya, oturmaya hazır. Öyle söyleyeyim değerli izleyenlerim. Güzel, şık, modern bir apartman. Beni izlemeye takip edin. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmalarını, desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Sizleri biz gece gündüz demeden, yağmur, yağış, kış, soğuk, sıcak demeden çekim yapmaya devam ediyoruz. İhtiyaçtan dolayı değil değerli izleyenlerim. Biz iş koluyuz. O yüzden işimi de seviyorum, müşterilerimi de seviyorum. Ben 3-5 lira para asla ihtiyacım yok. Net söylüyorum. Evet, dairemize giriyoruz hep birlikte. Holümüzden içeriye giriyoruz. Burası güzel bir çelik kapı. Evet, laminatlar da gayet hoş. Sevdim. Laminatları da sevdim. Güzel yani. Evet. Burası salon ve mutfak. Evet, bu görmüş olan gibi 55 metrekare brüt, 50 metrekare kullanım alanına sahip değerli izleyenlerim. Evet. Burası da balkonumuz. Bazı izleyenlerim diyor ki balkonlar dar. Kardeşim, belediye izin vermiyor geniş balkonu. Verseler affedersin öyle büyük güzel yapacaklar ki İzin verilmeyen mimarın dışarısına yaptığımız süreç içerisinde inşaat ruhsatı, oturma ruhsatı alamayız. Evet, burada ne yapabiliriz biz arkadaşlar? Küçük bir masa kurup karşılıklı, zaten 1+1 karşılıklı iki kişi oturabilir. Yemek de yiyebilir, keyfini de yapabilir. Biz istiyoruz ki devasal büyük balkonlar olsun. Evet, belediye izin vermiyor inşaat ruhsatından ve yapsanız dahi oturma ruhsatı asla alamayız. Bu bizlik sizlik bir iş değil. Bunu eleştiri yapan müşterilerimiz için söylüyorum. Evet, bu görmüş olduğumuz alan mutfak, buzdolabı kabini. 1+1 için gayet ideal. Evet. Ön cephe, balkon çıkışı ve Fransız balkon dediğimiz cephemiz, çevre alanımızda villalar bölgesi değerli izleyenlerim burası. Denize 900 metre mesafede kuş uçuşu olarak bunu net olarak söylemeye gerek duydum. Evet. Burası duşakabinimiz. Hazır duş takımlarımız mevcut. Tuvaletimiz, klozetimiz, lavabolarımız gayet güzel, modern ve kullanışlı. Fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağım. Değerli izleyenlerim, fiyatlar değiştiği için ben bu videoyu bugün çekiyorum. Bir ay sonra kullanamıyorum. Fiyat güncellemesi olduğu için biz de her zaman video çekmeye müsait olmuyorum. Ben Aydın merkezde Didim'de çalıştığım için işlerim yoğun. Evet, alt açıklama kısımlarını nasıl göreceğiz değerli izleyenlerim? Bilmeyen izleyicilerimiz için yardımcı olayım. Biz ilan başlığı yazıyoruz. İlan başlığımızın devamında daha fazla diye bir yer görürsünüz. İlan başlığımızı devamında daha fazla görebilirsiniz. Oraya tıklayınca alt açıklama kısımları açılacaktır. Orada yazar. Yani kısacası ilan başlığı yazdığımız yere tıklayın. Alt açıklama kısımlarında ilanlarımızın tüm detaylarını net olarak yazıyoruz. Fiyatını, metrekaresini, diğerlerini, her şeyini. <coughs> Evet.
Videomu burada sonlandırmak istiyorum. Ben kimsenin malına ne çok övüyorum ne de yeriyorum. Keyif de sizin, para da sizin, mal da sizin. Marka Emlak grubu olarak biz her şeye açığız, netiz. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmalarınızı ricada bulunuyorum. Biz sizlerle var oluyoruz. Para pul gerekmiyor. Herhangi bir yasal bir işlem yok. Abone olduğunuz süreç içerisinde ben Ege'nin her yerinde çekim yapıyorum. Bakın Ege'nin her yerinde arsa, tarla, zeytinlik, Aydın merkezde değişik yere de çekim yapıyorum. Kıyı Ege'de ne var ne yok bilginiz olur. O yüzden sizin faydanız olur. Beni izleyen arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum. 0.69 burada uygun ama yüksek bir kredi hiçbir kardeşimiz kullandırmıyor. Algı ve vergilerden dolayı bunu söyleyeyim. Evet, detaylar için beni arayabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.